Bilgisayarsız kodlama kitabımızın 7. sayfasında bulunan uygulamamızı yapacağız. Robotlarımız matematiksel işlemlerle eşleştirildi. Matematiksel işlemleri öğrenmek ister misin? Matematiksel işlemleri biliyor musunuz? Bilmiyorsak eğer şimdi öğreneceğiz. Robotun eşleştiği işlemi alttaki kutuya çizer misin diyor. Bakalım verilen bilgimizi inceleyelim. Buradaki robotumuz toplama işlemiyle eşleştirilmiş, yani artı simgesi var. Buradaki robotumuz ise çıkarma işlemiyle eşleştirilmiş. Burada da bir eksi işareti var. Bu robotumuz ise çarpma işlemiyle eşleştirilmiş. Burada ise bir çarpma işareti, çarpı işareti var. Bu robotumuz ise bölme işlemiyle eşleştirilmiş. Bölmenin simgesi bulunuyor burada da. Bu robotumuz ise eşittir ile eşleştirilmiş. Genelde işlemleri sonuca bağlarken eşittir ifadesini kullanıyoruz. Yani birbirine eşit olduğunu göstermek amacıyla sonucun. Şimdi gelelim biz diğer robotlarımıza. Bakın bu robotların altında işlemler yapılmamış. Çünkü bunları bizim yapmamız gerekiyor. Hem çizerek hem de bakarak, tekrarlayarak öğreneceğiz bugün matematiksel işlemleri. Bakıyorum bu robotuma. İki noktada verilmiş. Şimdi sıradan gidelim. Kafa karışıklığı oluşmasın. Şimdi bu robotuma bakıyorum. Bu robotumu üst tablodan bulayım. O eşittir simgesiyle eşleşmiş. Hemen buraya eşittir ifadesini çiziyorum. Diğer robotuma bakıyorum. Parmağınızla takip edebilirsiniz. Böylelikle daha az hata yaparsınız. O da bölme işlemiyle eşleşmiş. Hemen kesirli bir ifademizi buraya çizelim. Diğer robotum ise toplama işlemiyle eşleşmişti. Artı simgesini çiziyorum. Böylelikle tekrar ederseniz öğrenmeniz daha kalıcı olacaktır. Ne kadar çok tekrarlarsanız o kadar hızlı öğrenirsiniz. Bakıyorum bu robotuma, hemen yukarıdaki tablodan buldum. O da çıkarma işlemiyle eşleşmişti. Buraya bir tane eksi yapıyorum. Şimdi son robotum ise çarpma işlemiyle eşleşmişti. Buraya kocaman bir çarpı yapıyorum. Şimdi geçelim diğer tabloya. Bu tabloyu yine bu tabloya bağlı kalarak çözelim. Çünkü burada yanlış çizmiş veya yanlış bakmış olabilirsiniz cevabına. O yüzden hata yapmamak için her zaman verilen bilgiyle karşılaştırın. Kendi bilgileriniz arasında kıyaslama yapmayın. Bu robotuma bakıyorum hemen üst tablodan. Toplama işlemiyle eşleştirilmişti. Hemen artıyı çizdim. Bu robotuma bakıyorum. Evet, o da çıkarma işlemiyle eşleşmiş. Kocaman bir eksi. Diğer robotuma bakıyorum. O da çarpma işlemiyle eşleşmiş. Hemen çarpı işaretini koydum. Mor robotum ise bölme işlemi. Buraya hemen İşaretini çizdim. Son robotum eşitlik ifadesiyle eşleşmişti. Onu da çizdim. Gördüğünüz gibi matematiksel işlemler çok kolay. Umarım siz de severek matematik problemlerini çözüyorsunuzdur. Ama biz burada matematik problemleri çözmesek de onları çözebilmeniz için size yardımcı olmaya çalışıyoruz bu tarz uygulamaları, etkinlikleri çözerek. Umarım siz de keyifli bir şekilde çözmüşsünüzdür ve artık matematiksel işlemleri biliyorsunuzdur.